Merhaba, ben Yedinoğlu, Silivri Yedinoğlu cezaevinde bir tutuklunun yakınıyım, eşiyim. Bir hafta öncesinde eşime yapılan e, test sonucunda Covid on dokuz testi pozitif çıktı. Ben bunu tesadüfen e, girdiğim e-nabız sisteminden öğrendim. E, şu an e, otuz dokuz kişilik karantina koğuşunda bulunuyor.
E, ailelerden biri sağlık hizmetleri hattını arayıp istekte bulunmuş. Bu çağrı, bu çağrı üzerine cezaevi bir ekip gönderip test yapmış. Ve otuz dokuz kişinin altısı hariç diğerleri pozitif çıkmış. Semptomlar başladığından itibaren onuncu gününde test yapılmış. Yani haliyle onuncu günde test yapılmış oldu. Şu an durumu iyi. Yani biz öyle öyle biliyoruz. Bu, o süre zarfında sesini duymak istedik ama izin vermediler. Sesini bir hafta sonra duyup iyi olduğunu öğrendik. Cezaevi içerisinde tedavi ediliyor. Aynı koğuşlarda bir arada durmaya devam ediliyor, ediyorlar.
Ve e, günlük on beş kişilik yemek veriliyor. Kantin kapalı, yeme imkanları kısıtlı. E, bunun dışında en son üç gün öncesinde e, ateşler, ateş ölçümleri yapıldı. Eşimin test yapılalı bugün sekizinci gün oldu. beş gün sonrasında tekrar hastaneye gidip kontrol edilip test yapılması gerekirken bugün e-nabıza girip kontrol etmiştim. E, fakat e-nabızda aile hekimi e, muayenesi görünüyor. Onun dışında tahlil, reçete, herhangi bir işlem yok. Bunun üzerine cezaevini arıyorum, iletişim kuramıyorum. Hatlar sürekli meşgul ve eşimin sağlığından e, endişeliyim.
İlaç, te, ilaç tedavisini ilaç tedavisi uyguladığını söylediler. Cezaevi yönetimi de bunu söyledi, kendisi de bunu söyledi. Ama bu hastalık tekrar edebilen bir hastalık. Yani bu virüs tekrar nüksedebilen bir e, virüs olduğu için endişeler, endişelerimiz sürüyor. Kaldı ki tedavinin daha hassas olması, olması gerekirken öylece sıradan bir tedavi uygulanarak fazlaca kişinin bir arada kalmış e, kalması bizi ekstra düşündürüyor. E, diğer koğuşlara sıçrarsa önü alınamaz bir hale gelir bu yani.
Talebimiz bir an önce eşim ve eşim arkadaşlarının, onlar gibi tutuklu olan e, bütün hükümlerin, tutukların acilen tedbirinden böyle bir sağlık e, söz konusuyken böyle bir virüs karşısında acilen tahliye edilmesini talep ediyoruz. Bu tahliye süreci gerçekleşene kadar da şu an bulundukları ortamın sağlık açısından e, Yani bulundukları ortamın daha da sağlıklı bir hale gelmesini talep ediyoruz.
Hangi fikirden, hangi görüşten, hangi felsefeye inanmaktan, hangi dini inançtan, her nereden olursa olsun cezaevinde olan, yaşayan herkes devletin güvencesi altındadır. Öncelikle yaşam hakkı. Yaşam hakkının devlet tarafından güvence altına alınması söz konusudur. Aksi takdirde devlet sorumlu olur. Gerçekten biliyorsunuz A İ H'de bir sürü sebeplerle e, mahkumiyet aldık bu, buradan dolayı Türkiye Cumhuriyeti Devleti mahkumiyet aldı. E, öncelik burada o tutukluların yaşam hakkının güvenceye alınmasıdır. Bakın ben kendi görüşümle belki hiç uyuşmuyor müvekkilimin görüşü. Tamamen zıt görüşler olabilir ama ben yaşam hakkı için gerçekten panik halindeyim. Ben de yani orada o insanlar orada kaldıkları süre içinde e, can güvenlikleri, sağlık durumundan dolayı tehlikede diye. Evet, dışarıda da Covid'den insanlar ölüyor. İşte dört binden fazla belki insanımızı kaybettik. Dışarıda olsalardı da böyle bir riskle yüz yüze kalabilirlerdi. Bunu da tabii ki inkar edemeyiz. Gerçek durum bu ama dışarıda olunca kendi iradesiyle, kendi işi gücü, kendi e, özgür iradesiyle e, bulaşı alması söz konusu. Ama biz cezaevinde bu e, salgınla yüz yüze olduğu zaman bu tamamen devletin, hükümetin, e, iktidarın e, siyasi, hukuki her türlü sorumluluğu altında gerçekleşen bir olay olduğu için gerçekten e, e, sadece sadece şu sebeple o insanların derhal yaşam haklarının güvenceye alınmasının çok acil bir durum olduğunu anlatabilmek için söylüyorum. Başka hiçbir derdim yok.
Hı hı.
Sadece tek mesele budur şu anda. Geri kalan her şey tartışılabilir. Atalım bir kenara. O insanların can güvenliğini her nasıl olacaksa olsun güvenceye alalım. Adalet Bakanlığı duysun sesimizi lütfen. Gerekli önlemleri derhal al- alarak orada tutmaları da yetmez. Ama öncelikle mutlaka onları ayırmaları gerekir.
Hı hı.
Ama tahliye edilmeleri gerekir bu insanların. Dediğim gibi takibi de mümkün olan elektronik kelepçeyle devletin de güvenerek başka olaylarda kullandığı gibi. Bunlar için de e, bu e, son derece elzemdir. Derhal bırakılmaları, ailelerinin onlara gösterebilecekleri bütün e, sağlık, besin, gıda, ilaç vesaire her türlü desteği alarak bir an önce sağlıklarına kavuşmaları gerekir. Ondan sonra yeniden e, alıp götürüp cezalarını infaz mı ediyorsunuz? Başka bir çözüm mü buluyorsunuz? O ayrı mesele ama şu andaki acil mevzu budur.